Attım bu arada linkini.
İşteyin. Yeni çıkmış o işteyin. Bizi bizi bu işe karıştıran.
Hoş geldin Pek
Senin o yavşak enişten ya lilli ya Allah.
Çilli, çilli yavrum çilli. Hele hele şimdi şimdi.
Ferit ortada bomboş.
Yanlış bir şey demiyorlar ki.
Güzel. Yazdı.
Hoş geldin merhabalar.
Bıraktım ya.
Demiştim sana da hoş geldin.
Hatalar geliyor.
İyi de abi happens olur.
Bak şu an her şey okey değil mi? Ben, bence böyle yakışıklı duruyorum yani.
Aynen. Bana şuradan bir...
Ha öyle mi olmuş?
Bak.
Kel toş babana koş.
Anam bacın. Kim ne olmuş eray abi lan kafana?
Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar.
Oyundaki bir karaktere aşık olmak çok kötüdür.
Ye ye.
Bak bu şarkıyı bir senleyken açıyorum, bir de Ebo'ylayken.
Ne yoksa?
O gün öptürmedin ya bak.
Al sevgilim kır kalbimi.
I got addicted to a losing game.
Ne abi falan yazıyorsunuz la?
Milli Piyango onayını iki bin yirmi üçte ayarlıyorum.
<laughs> Allah Allah.
Reis, reis.
Ha dur baba dur dur.
Biziz biz.
Seviyorum onları ya.
Evet ama kimden saklanıyorlar?
Aha! K Y K yurdu.
Lan sen ne güzel Twitter atıyorsun öyle.
Eu como treinador, se estão a assobiar o Altay, estão-me a assobiar
Baba!
Se não me querem, eu vou-me embora.
Baba özür dileriz baba.
Não foi o Altay, foi a mim que me assobiaram.
Baba. Babaya karşı böyleyiz bundan sonra.
Evet. Sen şimdi Burak'ı böyle görüyorsun değil mi kanka? Benim gördüğüm gibi.
Unutmak öyle kolay mı sandın?
Joksim sana ayı diyorlar ya.
He.
Ayıp ediyorlar. Niye biliyor musun?
Niye?
Bu kadar büyük ayı mı olur amına koyayım?
Yanılıyorsun.
Tamam ya Jrokez.
Ne gördüğümü?
Ne oluyor öyle? O ne öyle?
Selam Ali. Burada ne yapıyorsun bakalım?
Asıl siz burada ne yapıyorsunuz?
Kemal beni tanımazsın, on altı veya on yedi yıl önce evimin cam... Oha! Evimin camına top atmıştın. Özür için eve gelmiştim. Ben de seni yatak odasına götürüp topu götüne sokmuştum. Sen de her gün topu cama atmaya başlamıştın. Oha!
Söyle.
P O R D Ş S. İkinci Z T B.
İspanya gelmesin ama bak her şey gelsin tam. Kafayı yedim orası İspanya gelme ananı.
Gelmeyin amına koyayım, gelmeyin lan! İspanya istiyorum oyun. İspanya istiyorum.
Oo, işte bana böyle adamlar lazım. Ananı s**eyim. O çıkatte marika, vikiri vikki marika. Ne oldu lan? Ne oldu?
Bir şey istemiyorum dedin ya. Ben olmayacak duaya da amin demem. Bundan sonra ben de yoluma bakarım zaten, anladın mı?
Ay ne olur peşimden
Ay ne olur peşimden koş Emre.
Aa.
Kim o? Kim o?
Eskort sepeti.
Buyurun.
Sizin bir siparişiniz vardı beyefendi, şuraya bırakıyorum. İyi günler, kolay gelsin.
Bu geri zekalı işte bak. Bak bu salak geri zekalı seni. Aptal.
Oo.
Ananı s**. Allah kapı kapı çalıyor.
Nasıl yani?
Ananı s**.
Oğlum niye hala abone olmuyorsun ya? Bu ne?
Onu ölür artık.
Ben salam. Yani benim I Q'm düşük. Benim I Q'm yok galiba. Ben malım.
Ay.
Atamazsam orospu çocuğu.
Bir de bir.
O üç yüz, bu kaç diyor? yüz diyor. O diyor üç yüz ediyor.
Hepsini al, hepsini
O diyor iki yüz ediyor. O diyor üç yüz diyor. O diyor üç yüz diyor. Bu abla zaten dans ediyor. Okey. Sarhoş galiba. Of. Bu kaça? Ya siz ipneler ne kadar sapısınız.
Sincap çık vur oğlum. Güven kendine. Senin ananı s**eyim.
Bağış gelmemiş, kontrol de ettim.
Merak ediyorum, eşcinsel misin? Hayır, Erzurumluyum.
İki çocuk, üç çocuk babası gibi.
Eray, oyun çok belli değil mi?
Otomobilimiz yerli ve milli.
Ultiyi gerçekten çarptırabilir mi ona ki ya?
Ananın amındayım. Hop neredeyim? Hop buradayım.
Ya hak!
Oy.
Arabanı tararım, akıllara zarar.
Sen ciddi misin ya?
Ön sevişme dahil benim sekiz dakika sürüyor. Ön sevişme içinde nasıl sekiz dakika sürüyor ya? Şöyle bana yala herkes.
Bana şeyi de verdi, onu da göstereyim mi?
Yeter lan yeter! Yeter!
Başka bir dünya, burada sınır yok. Bu nasıl güzel kafa, asılı havada, yarın olmaz aynı.
Ya Ayberk.
Aç uyandım abi, hiçbir şey almıyor, su bile içemiyorum, başım zonkluyor, dışarıdaki çığlıklarda hiç yardımcı olmuyor. Beni neden buraya hapsettiniz? Sasha, imdat. Zeynep'i kontrol edemiyorum.
Sasha.
Zor zor yazıyorum. Uyuyamıyorum. Sasha. Niye birden kekoya bağlamış lan?
Time out'luk, banlık falan olmasın. Aa! Ya baba banlı olmasın dedim, yara yedim burada ya.
Şey, bunu şöyle düşün şimdi.
Hoş geldin Argos.
Keşke yakışıklı olsun ama değil mi?
Hayır zaten.
Gözükmüyor Alpen Ahmet'im.
Ama o zamanlar bana hiç yakışıklı gelmiyordun gerçekten.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Ya benim gösterdiğim yol yanlışsa? Ya benim gösterdiğim yol yanlışsa? Ya durmadan sağ taraftan deniyorsam? Ya sol taraftan daha kolay alınıyorsa? İşte bak bu ihtimali hiç düşünmedik. Şimdi gerçek ihtimale karşı oynuyoruz. Gerçek ihtimal. Bu gerçek ihtimal. Sen gerçek ihtimalsin. Size ne dedim? Size ne dedim? Ya ne oldu? Ya hani diyordun olmazdı diyordun. Hani diyordun?
Ama açıl. Şimdi yeni main'im jet olduğu için onunla başlıyorum. Hem R P yapıp hem I Q'suz olamam.
Kanka bu ne oldu ama koyayım ya? Böyle olur mu? Dur.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Tamam. Bu benim için bir avantaj.
Merhaba, ben
Ahmetciğim bak gel gel gelmez gel konuşamadım. <laughs> Gelse niye sana söylemeyeyim? Al bak. En son Mete'nin sapığı altmış üç T L. O gözüküyor. Niye yalan söyleyeyim? Paranı mı yiyeceğim? <laughs> Evet ama.
I just wanna rollie, rollie, rollie with a dapper ranch. I already got some
Barış ya.
Başlıyorum o zaman.
Tabii.
Temel Twitch'e sarmış ve yayınlar açmaya falan başlamış.
Allah Allah.
İnsanlar
Modern bir fıkra.
Ve insanlar da Temel'i böyle çok seviyor. Ama Temel böyle hep bir yarım bırakıp gidiyor. on iki gün tatillere falan gidiyor.
Oha.
Ama her yayın açtığında da diyor ki ben düzenli yayın açacağım.
Hı hı.
Fıkra bu kadar.
Bir tane adam Temel'i çeviriyor, diyor ki pardon diyor, bakar mısınız siz Laz mısınız? Temel de diyor he Lazım diyor, nereden anladın? Adam diyor çıkarmadan Kafanı kaşıdın diyor, oradan anladım diyor.
Çok özür dilerim.
Temel dönüyor niyeyse götün kaşınınca pantolonumu çıkarıyorsun diyor.
Adamın dört oğlu bir de eşeği var. Bir gün bu eşek ölüyor. Ama bu duruma çok üzülüyor. İşte tek geçim kaynağı bu eşek. Diyor bir uçurumun kenarına böyle tam intihar edecekken bir peri geliyor. Beni diyor beş posta sikersen eşeği geri getiririm.
<laughs> Anasını demiş ya. Ya Sue'den gelince ben dedim normal bir şey. Abi bir anda beni beş posta sikersen kanım çekildi ya.
Alo.
Amına koyayım Allah aşkına fıkra anlat ya. Ya ne olur fıkra anlat ya. Ya biri fıkra anlatsın artık ya. At kadar fıkra gecesi yazıyor burada ya. Beyaz Şov gibi efendi efendi bir fıkra gecesi sunmaya çalışıyorum. Sa- sabote edildim. Anlat Arman fıkra.
Zombie, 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 eh, eh, what's in your head? In your head. Zombie, zombie, zombie,
E E E O O O O O O O E A.
I think the girls with their nails done now.
Yeah.